Hiç yalan söylemeyen adam. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ülkede Mamad adında bir bilge yaşarmış. Onu farklı kılan, hayatı boyunca hiç yalan söylememiş olmasıymış. Ülkede yaşayan herkes, hatta yirmi günlük mesafedeki köylerdeki insanlar bile onun dürüstlüğünü duymuş. Bir gün kral, Mamad'ın ününü işitmiş. Merak edip adamlarına, onu saraya getirmelerini emretmiş. Mamad huzura çıkınca kral şöyle demiş.
Mammat, duyduğum kadarıyla hiç yalan söylemezmişsin. Doğru mu bu?
Doğrudur, şimdiye kadar hiç yalan söylemedim.
Peki, bundan sonra da asla yalan söylemeyeceğine emin misin?
Evet, eminim.
Dikkatli ol, o zaman. Doğru, her zaman kolay söylenmez. Yalan ise sinsidir, bir bakarsın, diline yerleşmiş bile.
Günler geçmiş. Kral bir sabah yine Mamad'ı çağırmış. Saray avlusu kalabalıkmış. Herkes kralın ava çıkmak üzere olduğunu biliyormuş. Kral atının yelesini tutmuş, sol ayağını üzengiye yerleştirmiş. Mamad da şöyle demiş.
Yazlık sarayıma git ve kraliçeye söyle, yarın öğlen yemeğinde avdan getirdiğim etlerle büyük bir ziyafet yapacağız, bunun için hazırlık yapılsın. Sen de benimle birlikte sofraya oturacaksın.
Mamad selam verip yola çıkmış. Kral ise arkasından kahkahayla gülmüş.
Aslında avlanmaya gitmeyeceğim. Mammat şimdi kraliçeye yalan söylemiş olacak. Yarın onun düştüğü duruma hep birlikte güleceğiz.
Ama Bilge Mamad yazlık saraya vardığında kraliçeye şöyle demiş.
Belki yarın öğle yemeği için büyük bir ziyafet hazırlamalısınız, belki de hazırlamamalısınız. Belki kral öğle vaktinde gelir, belki de gelmez.
Kraliçe şaşırmış.
Kral gelecek mi, gelmeyecek mi? Açıkça söylesenize.
Mamad, sakince cevaplamış.
Bilmiyorum. Saraydan ayrıldığımda kral sol ayağını üzengiye yerleştirmişti. Ama sağ ayağını ata mı attı, yoksa yere mi indirdi, onu görmedim.
Ertesi gün kral yazlık saraya gelmiş. Kraliçeye dönüp şöyle demiş.
Kraliçem, Mammat sana ava çıkıp et getireceğimi ve öğle vakti geleceğimi söyleyerek yalan söylemiş oldu. Çünkü ben ne ava çıktım ne de öğle vakti geldim. Demek ki Mammat da yalan söyleyebiliyormuş.
Ancak kraliçe, Mamad'ın söylediklerini aynen aktarmış. Bunun üzerine kral gerçeği anlamış. Mamad gerçekten hiç yalan söylemeyen bir adammış. Ve yalnızca gözleriyle gördüğü şeyleri söyleyen biriymiş.